Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir oyun. Oluyor. Niye bu böyle oldu? Heh, tamam. Bakın arkadaşlar. Şimdi parkur yapacağız ama soru cevap vakti. Ama soru cevap. Yani gördüğünüz gibi şurada buton.
Ondan sonra
Var.
bir deniz anası muhabbetimiz var. Birazcık çekelim. Bir deniz anası muhabbetimiz var. Sonunda tek tek kalkıyordum
Olmadı.
2009'da. Zaten şey, herkes yol gidiyordu. Ben geziyordum. Bayağı
Yani burada gördüğünüz gibi bir buton var. Sonra
Hayvanları Yok, genelde bütün hayvanları. Plajda dışarıda tabii ki de
arkadaşlar video çekmeye 10 gün oldu. Çünkü bayağı işim vardı. 10 gün oldu video çekmeyeli. Yani çok az video geliyor bu aralar. Neyse, soru vaktine başlayalım. Kaç yaşındasın? Seviliyorsun. Aslında ben 7 yaşındayım. Hangi sınıfa gidiyorsun? Hangi okula gidiyorsun? Atatürk İlkokulu'na gidiyorum.
Hangi zamanlar? Özel zamanlarda. Babamın
Nerede yaşıyorsun? Hangi takımda? İzmir Aliağa'da yaşıyorum. Aliağa'da yaşıyorum. Bir de Beşiktaşlıyım.
Yok, ben özellikle söylüyorum aileye. Eşimin yoğunlaşan bir çok
Abi çok kişi yazıyor.
Matematik bilgisayar
Neden bunu yapıyorsun? İsmin ne? Birçok kişi biliyor ama ismim Demir.
Hayır
Süper ne zaman başladın? Genellikle Süper 2025'te başladım. Yok, 2025'te değil, 2024'te başladım. 2 yıl önce.
Tüm ayıları nasıl altın yaptım? Genellikle tüm ayıları tam saniyesinde yaptım, tüm ayıları altın. Ve oyunu bitirdim. Her şey de açıklandı. Dükkan falan. Yani arkadaşlar bu aralara çok az video geliyor. Şey yani. Siz abone ve like atmadığınız için like ay video gelmiyor. Bugün konuşamıyorum. Ondan dolayı video çekmiyorum. Bak mesela bir kız yaptığında 100.000 like. Ben o kadar sizin için bu kadar videoyla uğraşamam. Bari abone olun. Abone, like da. Abim ve ablam var mı? Genellikle abim var, bir de ablam da var. Ablam. Yani başka oyunlarında videosu çek. Mesela hiç Brawl Stars çekmiyorum. Onu da çekeceğim. Onu. Lan düştüm. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben sizin için bu videoları uğraşıyorum. Uğraşıyorum. Bir de şöyle yazıyorsun. Backrooms'a gittiğimde. Aha yalancı, Demir yalancı. Ben yalancı değilim. Siz videoları tam izlemiyorsunuz. Ondan dolayı yapamıyorsunuz. İzleyin ve görün. Birazdan yapacağım.
Çikolata soslu benim moralim var mı?
Genellikle futbol videosu da gelmiyor. Futbol videosu çekmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şeyleri bitirdim. Tam yapamadım ama. Şu bir. Yani yapıyorum, bu kadar uğraşıyorum. Yani bu parkurdan aşağı atlayacağım. Şimdi.
Niye like atmıyorsun? Bari like atın. Abone olmaya geçtim, like. Atlayayım mı? Atlamayayım. Atlayacağım ben. Sizin için atlayacağım. 1, 2, 3, go. Yaptım. Bir de size bir gizli detay göstereceğim bu balonla. Ben söyleyeceğim. Altın balonla kovanı birinci kovanı girseniz balon turuncu oluyor. Bakın bak. İyice izleyin bak. Bak. İlk önce iki kere, sonra B'ye basılı tutacaksınız. Onu sonra yine zıplayacaksınız. Sonra böyle yapıp böyle aşağı atlayıp Backrooms'a gidebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, size gizli bir şey göstereyim. Olmadı. Bakın Backrooms'a düştük. Böyle oluyor genelde. Ama biraz da uzun da sürebilir arkadaşlar sizin için. Parkurdan keşke atlamasaydım. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Kaçıncı sınıfsın? İkinci sınıfım ben. İkinci. Ailemde kaç kişi var? Ailemde 4 kişi var. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Ya on lan lan. Oha. Ya yapamadım aga ya. Şarkı gibi. Keşke şu ben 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 var ya bir şey ya. Onun şarkısını koysalardı, ben onu seviyorum. Ama dizaynını da bayağı seviyorum. Çünkü arabası var. Gözlüğü değil. Arkadaşlar başka videolarda çekeceğim. Bazı. Hepsi parayı çekiyor.
Bu da 15 tatile giriyor. Bakın. Bakın aşağı düştüm. Bakın yokum. Bakın. Alın size background. Yani gizli ya. Uçma taktiğini birçok kişi yapıyor. Biliyorum. Şimdi onu yapacağım biraz. Şuradan şöyle. Bir, iki. Yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar biraz uğraştırdı ama değdi bunu da yapmaya. Yapmayı değdi. Bak şuna değecek. Evet derse o farklı yaptığını eminim şuna gider. Ama değmiyor. Ben uçuyor. Uçuyorum. Bakın uçtum. Bakın. Bu şarkı size bir yerden tanıdık geldi mi? Bu arada videosu da çekeceğim arkadaşlar. Çok istiyorsunuz Brawl Stars videosu. Bir de birilerine şöyle video yapmak nasıl bir duygu? Bence iyi bir duygu ya. İyi. Bu.
Sonra çıktım. Patrick.
Bilmem
Bir de şöyle videolar da istiyorsun. Süper sıfırdan başlayıp başla diye. Sıfırdan başlayıp ilerlemeyi. Yeterli mi burada? Kendi kendime şarkı çalıyordum canım sıkıldı. Ve bilgilerden de şöyle yazmış. En sevdiğin ders ne? Bu arada benim en sevdiğim ders matematik ve beden. Hadi artık, hadi artık, hadi artık. Bayağı yükseldim ya. Şaka çeşidi. Tamam. Atlayayım mı arkadaşlar? Bayağı yükseldim. Patrick. Hayır. Arkadaşlar bazı videolarımda 50 dakika bir saat video çekiyor.
Babam baba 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 baba. Hayır. Arkadaşlar bazı videolarda şöyle video çekin. Yerindeysen video biter diye. Mesela burayı dedim ya. Direkt video bitiyor. Amacımız şu olacak. Yere değmedim. Ta şuradan 3 görevimizi yapacağız başlayıp. Aklıma bir şey geldi, onu yapacağım. Baş boş duracağım diye. Aa, düşüyorum valla. Düşseydim plan bozulur. Bu arada Backrooms'e gidersen video biter. Video bitti. Şey, Show TV'de yeni bölüm bitti. Acaba şurada ne var? Ne var? Var. Arkadaşlar bir de size güzel bir şey göstereceğim. Yüzden bakın. Emojiler var ya. Emojiler var ya arkadaşlar. Bam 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 bam. Şu nerede? Yok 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 yok. Şuraya. Bak. Bakın. Sümük gibi yapıştım duvara. Ne oluyor, ben neredeyim, kimim ben? Oha lan, yere dönüyorum. Böyle yapa yapa oyunu bitirebilirim. Backrooms'tan çıktım böyle şey. Demeyeceğim. Otel.
Of, o normal bir şey. Koş. Amacımız çıkışı bulmak. Çıkışı bulmak zor. Tamam. Ama 10 saniyede. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, çıktım. O değil. O niye diye soruyorsunuz? Aa, tam da benim gidiyorsun. O değil. Canım sıkacak. Arkadaşlar bu adam tatil yaklaşıyor. Tatilde neler yapacaksınız? Ha! Bıktım bıktım bıktım. Alın şunu ekranda. Ne? Kızım bıktım artık, bıktım. Ey korktum. Önüme geçti pat diye. Sanki hayalet. Hayat ki zaten ya. Öf, benim aklıma ya. Benim aklıma. Hello videosu da gelir. Gitti ya. O değil. Öleceğim. Lan. Düştüm vallahi. O değil. Ve arkadaşlar videomuzu sonuna gelelim. Olmadı. Videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz. Bay bay.